Sınıfınızı temsil edecek takımınızı belirlemeniz gerekiyor.
Hocam şampiyon takım belli zaten.
Ee, ayrıca hocam sporda bir deyim vardır, kazanan takım bozulmaz diye.
Biz bir bozarız, ruhunuz bile duymaz. Biz de varız hocam. İcap ederse biz de bir takım çıkartırız.
Bir şeyden de eksik kalın.
Hocam sanki takım çıkarabilecekler de.
Ben sana çıkartayım bir takım, bakacak mısın?
Ay be. Öğretmenim, bu sene N B A'nin lokantı olmasaydı birazcık zor görürdünüz beni burada ha. Kimler istemedi ki beni? Efendime söyleyeyim bir Chicago pulları olsun, bir Miami hırtları olsun. <laughs>
Sınıfınızda zaten şampiyon bir takım var. Gerektiğinde alkışlamayı da bileceksiniz.
Ne oldu? Ne oldu ha? Vidi vidi vudu vudu konuşuyordunuz. Hayır, ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Hocam bu arkadaşlar basketbolu herhalde çöpe kağıt atmak falan zannediyorlar. Ee, basketbolun ne olduğunu en baştan açıklarsak belki kendi kendilerine çekilirler.
Ay canım, biz kendi kendimize çekiliriz de sen hiç çekilmiyorsun be.
Bu sınıftaki herkesin sınıf takımında olmaya hakkı vardır Esma Hanım.
Ay canlarım benim ya. Ben sizi top diye oynarım isterseniz.
Ben de seninle pota diye oynarım. Artık üçlük mü denk gelir, smaç mı?
Hilal kardeşim.
Biz insan ayırmayız ama bilim adamları ayırıyor.
Hocam vallahi ben ayırıyorum insan. Ama ortadan.
Sene canım. Yani bir kere zaten eşeğe altın kemer böyle şey etmişler, takı vermişler. Eşek yine eşek. Yine eşekmiş yani.
Dilkopatçım, anılarını dinlemek gerçekten çok isteriz ama her şeyin bir zamanı var değil mi? Teneffüste gel bol bol anlatırsın eşek günlerini.
Tamam, kesin artık. Derse başlıyoruz.
Hocam yalnız dersi fazla uzatmayalım. Ee, arkadaşların kıyafetleri buruşmasın.
Yani hoş bunlara böyle bu eski paçavra şeyler, formalar bile fazla. Neyse yani.
Damla yeter. Arkadaşlarına saygısızlık ediyorsun.
Mühim değil hocam. Nietzsche der ki, dünyanın en yüce tahtına da çıksanız oturacağınız yer kendi üstüdür.
Şimdi, şimdi bir dakika. Şimdi şekerim sen git o Nietzsche midir nedir ona söyle de ki ne söyleyeceğin şey varsa gel böyle kendi yüzüme söylesin, tamam mı? Ayrıca yani bana laf çarpıtmaya çalışıyorsun falan ama hiç beceremedin yani.
Dilkopatçım hiç boşuna debelenme. Nietzsche kapaklar gördüm. Böyle cuk oturanı da hiç görmedim.
Ya memur bey, soyumuz belli, sopumuz belli. Dolabımızı aramak falan ayıp olmuyor mu? Yani prestij açısından.
Komiserim bu dolapta boş bir silah ve bir sürü sütyen var.
Şaka yapıyorsun.
Ee, parmak izleri.
Çamaşır suyu.
Silah mı? Ya ben çok korkarım ya.
Furkan bu ne demek oluyor?
Hocam bir yanlışlık var. Benim silahım yok ki.
Aa Furkancığım, şimdi sorsak ben kadın çamaşırı da giymiyorum dersin.
Hocam patlamasın bu silah, uzak duralım arkadaşlar.
Hep bu mafya dizileri yüzünden hocam. Gençlerimiz özeniyor, koyuyorlar birilerine silahı.
Çocuğu gözaltına alın.
Ne çocuğu?
Ne çocuğu olduğunu söylerdim de şimdi neyse sırası değil.
Bize üç tane çay versene.
Vay, pis yedili ziyafet çekiyor ha. Yalnız baştan uyarayım, burada veresiye defteri falan yoktur ha.
Uyardığın için sağ ol Furkan kardeşim. Ama P C parayı peşin ödüyor.
İsmi lazım değil, iki üç enayi arkadaş benim yerime burs kazandılar da. Abi, onların hesabını da buradan al da. Ne de olsa onların da hakkı var bu parada.
Ya Furkan kardeşim, kapakları atmayın. Üç kapak getirene akıl fikir veriyorlar.
Bu kim be?
Allah buradan bakılınca ilk başta Noel Baba gibi gözüküyor ama böyle bir konunun üzerine geldiğine göre bahtsız bedevi de olabilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ho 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 ha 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 ha. Öğretmenim benim ya Orço. İki O ile, iki O ile. Hayırlı dersler öğretmenim. Öğretmenim, Allah'ın izniyle bir iş görüşmesine gittim de kıyafetimi değiştirecek zaman bulamadım. O yüzden böyle geldim. Müsaadenizle yerime oturayım.
Bir deyyus, bir zındık. Utanmadan dersime Noel Baba kılığıyla geliyorsun. Defol, defol!
Ve la havle ve la kuvvete illa billah.
Damlacığım bak, merak ediyordun bu alışveriş merkezlerindeki Noel babaları nereden buluyorlar diye. Bu varoşlardan buluyorlarmış.
Neşeciğim bak merak ediyordun. Noel Baba kızağını çekecek geyikleri nereden buluyor diye. Ben şimdi bu kıvırcığa iki tane boynuz takacağım. Ondan sonra anlayacaksın nereden geldiklerini.
Abicim siz delirdiniz mi ha? Kafayı mı yediniz siz abicim, kafayı mı yediniz? Herif seni vurmak üzereyken Cenab-ı Allah size yardım ediyor. Adama geliyor tak bir tane araba çarpıyor. Sen ne yapıyorsun ha, sen ne yapıyorsun? Ha? Adamı kaldırıp hastaneye götürüyorsun. Bir de bu yetmezmiş gibi kendi kanını verip adamın hayatını kurtarıyorsun. Ha!
Ya ne yapacaktık o zaman?
Ne demek ne yapacaktık lan? Ne demek ne yapacaktık? Ay herif hazır yere düşmüşken ağzını, burnunu, suratını adama.
Oğlum yere düşen adama vurmak bize yakışmaz.
Vallahi güzel kardeşim, onu bunu bilmem. Ben manken gibi adamım. Bana her şey yakışır. Hii! Ulan var ya, hazır o şekilde yakalayacağım ben o adamı. Arabayı alıp üstünden geçmezsem şerefsizim. Bir de kaldırıp hastaneye götüreceğim. Ha!
Orço, bir laf vardır ama bildiğini hiç sanmıyorum kardeşim. İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârı diye.
Bir de acıma yetime döner koyar <laughs> diye bir laf var. Onu biliyor musun sen paşa?
Rüya takım da buradaymış.
Sen biraz daha konuşursan ben sana göstereceğim on sekiz yaş üstü takımını.
Bak şimdi canım. Eğer burada kavga edersek hepimiz atılırız.
Teklifiniz ne?
Bu Steve Martin'e ne oluyor ya? Oğlum biz yaşlılara vurmayız.
Biz salaklara vururuz canım.
Trafa be güzel kardeşim. Versene şu topu be. Bak Alice bakıyor. Nasıl olsa yenileceğiz be güzel kardeşim. Birkaç hareket yapayım Alice'e ha. Hadi be, hadi ver.
Al lan al. Ne yapacaksan yap. Çok bir şey becereceksin sanki.
Allah kardeşim. Alice. Normalde buralardan hep atarım. Ama sırf senin hatırına kaçıracağım. Ne oldu?
Bu Steve Martin'e ne oluyor ya? Oğlum biz yaşlılara vurmayız.
Biz salaklara vururuz canım.
Gidelim yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Bu arada benim eskilerime bu kadar meraklı olduğunu bilseydim bu yardım kampanyasını daha önceden başlatırdım.